Merhaba Güneş.
Merhaba Denizhan.
Yine yeni bir videoda bir aradayız. Biliyorsun işte yakın zamanda sosyalizm fikri toplumsal muhalefet içerisinde yeniden bir tartışmaya döndü. İşte bir sürü polemik yapılıyor. İyi bir tesadüf oldu bence. Bize aslında sosyalizm, yani Marx'ın sosyalizm anlayışı nedir diye bir video yapalım diyorduk.
Evet.
Ama ondan önce de sosyalizm fikrine gelmeden önce hani toplumsal dönüşüm nasıl olur tartışmasından başlasak iyi olur bence. Burada sözü sana bırakayım.
Tabii ki. Öncelikle Marx tarihin değişimini sınıf mücadelenin belirlediğini söylüyor. Yani işte manifestonun en ünlü sözleridir. Tarih sınıf savaşımları tarihidir. Bu sınıf savaşımları bir toplumdan başka bir topluma, sınıf toplumlar arasında geçişin ana belirleyenidir. Şimdi bir önceki videoda kapitalizmin ve onu yarattığı çelişkileri konuşmuştuk. Bu çelişkiler bir toplumsal kriz açığa çıkardığında sınıf mücadelesi büyüyor. Ama yani sınıf mücadelesinin büyümesi tek başına yeterli bir unsur değil. Yani işte ülke grevlerle sarsılsa da, eylemlerle sarsılsa da bir toplumsal dönüşümün tek başına yeterli faktörü olmayacaktır. Burada aslında bir devrimsel sıçramaya ihtiyaç var. Yani artık hani işlerin olağan şekilde yürümediği, o toplumsal kriz halinin bir olağanüstülükleri beraberinde getirdiği, kitlelerin ayağa kalktığı bir hale ihtiyacımız olduğunu söylemek gerekiyor. Şimdi bunu konuşurken bunu biz yaratamayız. Yani bu kitlelerin ayaklanma hali işte devrimcilerin ya da egemen sınıfların kontrolünde olan bir hal değildir. Bu kitlelerin enerjisinin patlama noktasıdır. Bunun olacağını öngörebiliriz. Tarih bunun örnekleriyle dolu. İşte 1917 Ekim devrimine bakabilirsiniz, 36 İspanya'ya, 68 Fransa'ya, işte yanı başımıza gerçekleşti Sri Lanka'ya ya da başka örneklere bakabilirsiniz. Bunlar yaşanıyor ama bunun için bir tarih zaman vermek mümkün değil. Ama bu enerji olmadan, yani kitleler böyle bir ayağa kalkış haline gelmeden bir toplumsal dönüşümün gerçekleşmesi mümkün değil. Şimdi öncelikle bir gereklilik olarak bir toplumsal kalkışma halinin olması gerektiğini söyledik, değil mi? Bir kitle devrimci atılımının olması gerektiğini söyledik. Ama sadece bunun yeterli olmadığını da bilmek gerekiyor. Çünkü hani devrim evet kitlelerin ayağa kalkmasını ifade ediyor ama bu kitleler uzun yıllar boyunca uykudalardı. Egemen sınıf tarafından işte hegemonya altındalardı. Kendi çıkarlarının, kendi mücadelenin ne şekilde örgütlenmesi gerektiğine dair bir bilinçleri yoktu. Dolayısıyla böyle karanlıkta el yordamıyla yolunu aramaya çalışan kitlelerden bahsediyoruz. Bunların başarılı olma şansı yok. Her zaman bunlar işte egemen sınıfın entrikaları karşısında yenilgiye mahkum olurlar. Kendi başlarına kaldıklarında. İşte bakın Sri Lanka'da da böyle, Nepal'de benzer bir şey yaşandı. Yani aslında istediklerinin tamamen aksi sonuçlarla bile karşı karşıya kalabilirler. Ne gerekiyor? Burada onlara önderlik edecek bir devrimci partinin varlığı gerekiyor. Çünkü egemen sınıflar çok bilinçli bir şekilde hareket ediyorlar. Sadece ulusal çapta da değil, uluslararası ortaklarıyla da birlikte hareket ediyorlar. Merkezileşmiş güçlere sahipler ve dolayısıyla kitle hareketini yanıltmak, kitle hareketini boşa çıkarmak, enerjisini çürütmek ya da istediği şekilde sonlandırmak üzere müdahalelere karşı Onun önderlik edecek bir devrimci parti olmazsa olmaz. Bu konuyu ayrı bir video konusu yapacağımız için detaylı bir şekilde açmayacağım. Ama şunu da söyleyelim. Yani böyle bir devrimci parti aslında kitlelerin kendilerini bir sınıf olarak algılamaları, sınıf bilinci geliştirmeleri ve bir sınıf olarak yeni bir iktidarı kurma kapasitesine ulaşmaları konusunda belirleyici önemli olacak.
Tamam, kitleler harekete geçti diyelim. Bir de bu bahsettiğin devrimci parti bir önderliği aldı ve devrimci bir atılım gerçekleştirdi. Peki sonra ne olacak?
Evet, kapitalizmin iki tane, kapitalist iktidarın iki tane dayanağı olduğundan bahsetmek gerekiyor. Bir üretim araçları üzerindeki kontrol, bir de devlet üzerindeki kontrol. İşçi sınıfı eğer kendisi yönetecekse bu iki kontrolü ele geçirmesi gerekiyor. Yani bunun yolu olarak bir devrimci dönüşümü öngörüyor Marx.
Peki Güneş, iktidarı ele almak gerekiyor dedin ama bunu yani illa devrimle mi yapmak zorundayız? Bunu seçilmede yapamaz mıyız basitçe?
Evet, sağduyu bunu söylüyor. İşte ütopik bir devrimi beklemektense ne zaman olacağı belirsiz. İşte önümüzde seçimler var. İşte çoğunluğu alırsak, işte işçi sınıfının çıkarlarını savunursak niye biz iktidarı almayalım diyor. Devrimlerin ütopik olmadığını söyleyerek bir başlangıç yapayım. Bütün bir 20. yüzyıl devrimler çağıydı. Yani hiç de bir abartı olmadan söylüyorum. Bugün de aynı şekilde devrimler olmaya devam ediyor ve olmaya devam edecek. Dolayısıyla böyle tarihi belirsiz bir ütopyadan bahsetmiyoruz. Yani bu hayatın bir gerçekliği. Bir kere bunu koyalım. İkincisi, aslında işte seçimlerde bu işi çözümleme meselesi yeni bir tartışma değil. Yani Marx'ın yaşadığı dönemden bu yana bu tartışma işte Marksizm içinde şekillendi. Hatta işte bir kırılmaya yol açarak işte sosyal demokrasinin, reformizmin oluşmasında temelini oluşturdu. Şimdi bize ne diyor? Biz seçimlerde yönetici aygıtın başına geçebiliriz. Ama şimdi söylenmesi gereken temel şey şu. Seçimlerde kazandığınız parlamentodaki çoğunluk sizin aslında kapitalist iktidarın bütün yönetim organlarına sahip olmanızı ifade etmiyor. Devlet denilen mekanizma o seçimlerle ortaya çıkan vekillerden oluşan bir mekanizma değil, altta seçilmemiş, devletin çıkarlarını korumak üzere, işte kapitalist devletin çıkarlarını korumak üzere şekillenmiş büyük bir buzdağının görünmeyen yüzü var. Örnek verelim. Yani mesela Şili'de Allende 1970'lerde iktidara geldi. İşte Syriza 2000'li yıllarda Yunanistan'da iktidara geldi. İşte 1970'lerde farklı bir söyleme sahip olan, yani sosyalist olmasa da farklı bir söyleme sahip olan Bülent Ecevit'in başında olduğu CHP iktidara geldi. Farklı farklı örnekler vermek için söylüyorum. Ya da mesela Mısır'da Nasır iktidara geldi. Millileştirme yanlısıydı, Arap milliyetçiliğini savunuyordu. İran'da Musaddık iktidara geldi. Şimdi bu iktidarların her biri emperyalizmde sıkıntıları vardı. Kapitalist düzenin işleyişinde farklı yöntem arıyorlardı ya da sosyalist programa sahiplerdi. Ne oldu sonları?
devlet içinde askeri müdahalelerle, emperyalistlerin ittifakıyla ortadan kaldırıldılar. Dolayısıyla yani iktidarı seçimler yoluyla aldığınızda aslında kapitalizmin nasıl işleyeceğini, yani bu düzenin nasıl işleyeceğine dair kontrol mekanizmanız oldukça sınırlı. İkincisi, sınırın dışına çıktığınızda, yani kapitalist işleyişe tehlike yaratmaya başladığınızda çok rahatlıkla yerinizden edilebiliyorsunuz. Dolayısıyla seçimlerle iktidarı alıp yönetme fikri aslında daha ütopik bir fikir. Öyle değilmiş gibi görünse de, hani sağduyuya hitap ediyor gibi görünse de bütün tarihsel örneklerinize baktığınızda kapitalist sistemin işleyişine çomak sokan iktidarlar askeri darbelerle, sermayenin müdahaleleriyle yerlerinden ediliyorlar. Mesela Türkiye'den örnek verelim. 1970'li yıllarda Ecevit iktidara geldiğinde TÜSİAD o iktidarı düşürmek için boy boy gazetelere ilan veriyordu. Hükümetin yönetemediğine dair yetmiyordu. TÜSİAD sermayedarları ürünleri piyasaya sürmeyerek suni bir kriz yaratıyordu. Buna benzer bir dizi müdahaleyle hükümeti işleyemez hale getiriyordu. Dolayısıyla seçimler yoluyla hükümetin başına geçmeniz o burjuva devleti yönetebileceğiniz anlamına gelmiyor. Yani kapitalizmin çıkarlarına uygunsanız orada kalmanıza izin veriliyor. Uygun değilseniz sizi bir şekilde sabote etmek ya da yerinden indirmek için farklı mekanizmaların yaşama geçirildiğini tanıklıkları, örnekleriyle biliyoruz. Ki Ecevit öyle radikal bir programa da sahip değildi ama sistemle çelişkiye düşmek bile o koltuğu korumak konusunda sıkıntı kaynağı olabiliyor.
Tamam, o zaman devrim fikrine dönelim. Yani Marx bu devrim işçi sınıfının yapacağını söylüyor. Peki niye işçi sınıfı? Marx için işçi sınıfı niye bu kadar önemli bu devrimde?
Öncelikle bir noktayı açalım. Yani kapitalizm aslında komünist toplumu mümkün hale getiren bir nesnel ve öznel gelişme sağladı. Nesnel gelişme emek verimliliğinin, emek üretkenliğinin son noktaya gelmiş olması, yani bütün toplumu besleyebilecek, yokluk içinde bireysel varoluş kavgasına düşmeden besleyebilecek bir toplumsal koşul yarattığı için aslında kapitalizmle birlikte komünizm mümkün hale geldi. İkinci öznel koşul da işçi sınıfının yaratılmış olmasıdır. İşçi sınıfı niçin önemli? İki tane aslında böyle çok belirgin neden sayabiliriz. Birincisi, işçi sınıfı üretimdeki bulunduğu konum nedeniyle kolektif bir sınıftır. Ve çıkarları hani bağımsız üreticiler olmadığı için birbirleriyle karşılık içinde değildir. Birlikte hareket etmek zorundadır. Hem devrim mücadelesi sürecinde, yani sınıf mücadelesinde her anında, hem de devrimden sonra. Dolayısıyla varlığı parçalanmaya imkan vermez. Yani üretim araçlarını paylaşıp evine dönecek işçilerden bahsetmek mümkün değildir. Aynı şekilde devrimden sonra da yani bütün deneyimler işçi sınıfının kolektif yönettiği örneklerle doldur. Yani işte Marx 1871 Paris Komünü'nden öğrenmiştir. Lenin 1905 Sovyetler döneminden öğrenmiştir. Bunların her biri işçi sınıfının kolektif olarak yeni düzeni örgütleme kapasitesini de ortaya koyuyor. İkinci önemli nokta da işçi sınıfı kapitalizmin bir gereği olarak, yani sürekli o hani anlatmıştık ya üretim araçlarının yenilenmesi, dolayısıyla onu kullanabilecek emekçi sınıflarının da yenilenmesi, yani nitelikli, eğitimli, bilinçli hale gelmesi meselesinden dolayı yeni bir toplumu örgütleyebilecek bir donanımla da işçi sınıfını
Hazırlıyor.
hazırlamış hale gelir. Bu da çok kritik bir nokta. Çünkü yani bir önceki toplumsal sınıflı toplumları düşünün. Yani köyünden daha dışarı çıkamamış bir köylünün bütün bir toplumsal düzeni yeniden örgütleme şansı var mı? Yok ne yazık ki. Ama işçi sınıfı toplumu yeniden örgütlenmesi meselesi söz konusu olduğunu onu örgütleyebilecek kapasiteye sahip bugün.
Peki işçi sınıfından bahsettik ama hani toplum sadece işçi sınıfından mı oluşuyor? Başka kesimler de yok mu? Onların rolü ne olacak?
Evet, yani kapitalist topluma bakınca iki ana sınıf diye işçi sınıfıyla işte kapitalistleri sayabiliriz. Ama toplum sadece bunlardan ibaret değil. Orta sınıflarda ifade edebileceğimiz işte küçük burjuvazide içine katabileceğimiz işte unsurlardan bahsetmek gerekiyor. Dolayısıyla bunlar önemli bir çoğunluğu oluşturuyor birçok ülkede. Yani Türkiye'yi düşünürseniz mesela bayağı büyük bir nüfus toplamını oluşturuyor. Şimdi devrimlerin kaderi o orta sınıfları kimin yanına çektiğiyle alakalıdır. Mesela 1871 Paris Komünü'nde Fransız egemen sınıfları köylülüğü, yani Paris'in dışındaki köylülüğü yanına çekebildiği için Paris'i ezebildi. Komünü ezebildi. 1917 Ekim devriminde köylülüğü işçi sınıfı yanına çekebildiği için devrim mümkün oldu. Dolayısıyla işçi sınıfı kendinden birlikte hareket etmek üzere alt sınıflara önderlik edebilirse başarılı olur. Onların taleplerini kendi ortak talepleri haline getirebilirse başarılı olur. Mesela 1917 devriminin talepleri neydi? Toprak, barış, ekmek. Bu talep bütün alt sınıfları kapsayabildiği için başarıya ulaştı. Yani Marksizme göre bir devrimin başarıya ulaşabilmesi için sadece işçi sınıfının ayağa kalkması yeterli değildir. Yanına geniş toplumsal yığınları oluşturan alt sınıfları da talepleriyle birlikte katabilmesi gerekir. Bunu sağlamak şart.
Peki ama şimdi birine biz bu argümanla gitsek genelde şöyle bir cevap alırız. Bu işçi sınıfıyla mı olacak bu iş? Hani bu işçi sınıfı bu halde nasıl devrim yapacak?
Evet, herhalde devrim fikrini ütopik haline ütopik gibi gösteren şey işçi sınıfının bugünkü durumu. Biz de bugünkü işçilerle bir devrim olacağı falan düşünmüyoruz. Bir toplumsal dönüşüm olması gerekiyor işçi sınıfında da. Bu da aslında kitle eylemleriyle olur. Sınıf denilen mefhum eylem içinde açığa çıkar. Mücadele içinde kitleler sınıf olduğunu fark eder. Kendi bilincini fark eder, dostunu, düşmanını fark eder. Nasıl bir mücadelenin sürükleyicisi olacağı konusunda kendini eğitmiş olur. Dolayısıyla bugünkü işçi sınıfıyla bir şey olmaz. Bugünkü işçi sınıfı ancak o toplumsal eylemlik sürecinde bir bilinçle donanırsa, değişirse, ezilenlerin kavgasını kendi kavgası olarak kavrarsa, egemen sınıfla çıkar ortaklığı olmadığını bilincine varırsa ve bir siyasal iktidar isteyecek şekilde devrimci parti tarafından eğitilebilirse ve böyle bir önderlikle donatılabilirse ancak devrimi taçlandırma, devrimi ilerletme ve sonuca ulaşma kapasitesine sahip olacaktır. Marx, işçi sınıfının kaderi kendi eseri olacaktır diye söylüyor. Hatta çok net bir şekilde söylüyor. Bundan önceki bütün hareketler azınlıkların azınlık çıkarı için hareketiydi. Komünist hareket ise çoğunluğun büyük çoğunluk için hareketi diye söylüyor. Şimdi büyük çoğunluğun hareketi olmasının ne önemi var?
Devrim meselesi de aynı bağlamda ele alınması gerekiyor. Devrim, yani o devrim sırasında açığa çıkan kitlesel eylem kitleleri dönüştürüyor. Yani çünkü sonuçta biz bir lağım çukurun içinde yaşıyoruz. Onu, lağımın pisliklerini gelecek topluma taşıdığımızda yine aynı şekilde kirlenmiş bir toplum olacak. Daha ileriye gitme kapasitesi olmayacak. Burada bir dönüşüm olması lazım. Kitlelerin değerlerinde, kapitalist hegemonya ile kurdukları ilişkide bir dönüşüme ihtiyaç var. Onun için de devrim kritik bir öneme sahip. Burada John Reed'in Dünyayı Sarsan 10 Gün kitabını bir okuma tavsiyesi olarak önereyim. Bu kitap aslında Rusya'da devrim sürecinin kitleleri nasıl değiştirdiğini, bu sürecin nasıl yaşandığını anlatan iyi bir anı kitabı. Aslında Amerikalı bir gazeteci John Reed, Bolşevikleri desteklemek için Rusya'ya gelmiyor ama o süreç içinde Bolşevikler kendisine en yakın hissettiği gruba dönüşüyor. Amerikalı bir gazeteci olarak egemen sınıfların arasına da katılabilme şansı olduğu için onların ruh hali, düşmanlıklarını da gözlemleme şansınız oluyor. Mesela işte bir Sovyet rejimini mi yoksa işte ülkenin işgale mi uğramasını tercih edersiniz sorusuyla karşılaşan kapitalistlerin ancak 10 tanesinden bir tanesi işgal yanlısı olmadığını ifade ediyor. Ve bu tür örnekler aslında devrimin gerçekliğini kafanıza canlandırmak için iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Peki Güneş, tamam. Devrim oldu diyelim. Peki bundan sonra nasıl bir toplum kurulacak?
Evet, bu da aslında tartışma konularından biri. Bu tartışma tabii Marksizmle anarşizm arasında şekillenen bir tartışma olarak Marx'ın hayatı döneminde, Marx'ın yaşadığı dönemde açığa çıktı. İşte Marx bir geçiş toplumu olarak proletarya diktatörlüğünü önümüze koydu. Yani şimdi diktatörlük deyince böyle işte baskı, zorbalık gibi şeyler anlaşılıyor. Hayır. Bugüne kadarki toplumlar azınlığın çoğunluk üzerindeki baskısıyla şekillendi. Bir sınıf egemenliği aracı oldu ama azınlığın egemenliğinin aracı oldu diye söylüyor. Yani burjuva devlet mekanizması artık çoğunluğun egemenliğinin aracı olarak bir işçi iktidarı, işçi devleti kurulması gerektiğini söylüyor Marx. Bu geçiş sürecinin bu şekilde örgütlenmesi zorunluluk olduğunu ifade ediyor. Şimdi niye? Çünkü kapitalizmin içinden doğan bir yapılanmadan bahsediyoruz. Kapitalizm yenilmiş o ülkede ama dünya çapında yok edilmemiş. Bir yandan da yeni doğmuş ama hala yeterince güçlü olmayan bir böyle komünizm şekilleniyor. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki kavga bitmemiş. Bu kavganın bitiş evresi aslında geçiş toplumu. Şimdi dolayısıyla geçiş toplumunda temel iki tane nokta var. Bir, üretim araçlarının kolektifleştirilmesi. Bu üretim aracı deyince yalnız şey anlaşılıyor. Yani işte küçük esnafın dükkanına el koymak, köylünün toprağına el koymaktan bahsetmiyoruz. Büyük mülk sahiplerinin üretim araçlarına el koymaktan bahsediyoruz. Yani fabrikalara, büyük fabrikalara el koymaktan bahsediliyor burada. Bunların ortak mülkiyet haline gelmesi, yani işçi devletinin mülkiyet haline gelmesi. İkinci mesele de devlet aygıtıyla halk arasındaki ayrımın ortadan kalkması. Yani dolayısıyla bürokrasi denilen mekanizmanın bir geçici mekanizmaya dönüşmesi.
İşçi sınıfının kendisinin devletin sahibi haline gelmesi. Bu da nasıl sağlanıyor? İşçilerin yönetimin başına geçmesiyle sağlanıyor.
Şimdi bu işçi yönetimi diyorsun. Bu şöyle bir şey mi? İşte Marx hani işçi yönetimi şöyle böyle olacak dedi zamanında ve işçiler de bunu uygulamaya mı çalışıyor? Böyle mi yeni bir toplum kurulmaya çalışılıyor?
Evet, yani bir ütopyadan bahsetmiyoruz. Belki onu net koyalım. Marx aslında işçilerin kendi deneyiminden öğrendi. Yani işçiler bunu yarattı. Mesela 1871 Paris Komünü'nün derslerinden yola çıkarak Fransa'da İç Savaşı yazıyor Marx. Paris işçilerin bir komünü nasıl yönettiği, orada nerelerde hata yaptığını inceleyerek bu sonuçlara ulaşıyor. Mesela ne yapıyor Paris Komünü'ndeki işçiler? Bir komün yönetimi kuruyorlar. Kendi temsilcilerini seçiyorlar. Temsilcilerini alacakları ücretleri sınırlandırıyorlar. Geri çağırma hakkı koyuyorlar. Düzenli ordu ve polis gücünü dağıtıyorlar. Milis örgütlenmesi kuruyorlar. Marx bunlardan yola çıkarak bir sonuç çıkarıyor. İşçi iktidarı nasıl olur? İşçiler nasıl yönetir? Diye sonuç çıkarıyor. Sadece Marx değil. Mesela 1905 devriminden Lenin Sovyet yönetimini görüyor. Çünkü Paris Komünü zamanında fabrika yok. Küçük küçük iş yerleri var. İş yerlerinden temsilciler üzerinden kurulmuyor komün. Ama 1905'e geldiğinde modern fabrika açığa çıkmış. Dolayısıyla iş yeri temsilcileri üzerinden bir delegasyon açığa çıkmaya başlıyor. Yani Sovyet dediğin yapı iş yerinden seçilmiş, geri çağrılan, ortalama bir işçi ücretinden fazla almayan ve sürekli denetime tabi olan diğer işçiler tarafından bir yapılanma olarak açığa çıkıyor. Lenin oradan öğreniyor. Yani ve Devlet ve Devrim sonrasında onun deneyimleri üzerine yazılıyor. Burada net olarak söylemek gerekir ki Marx, Lenin işte bir kurgu ortaya çıkarmış. Yani işte bir toplum tasarımı açığa çıkarmış ve işçilerin buna uymasını beklemiyor. İşçiler kendi devrim deneyimleriyle bir toplum yaratıyorlar. Kendi bir yönetme biçimlerini yaratıyorlar. Marx da Lenin de onlardan öğrenerek bu işi formülize ediyor aslında.
Peki şey diyeceğim, bu işçi yönetiminde yeniden bir hiyerarşi çıkma tehlikesi yok mu? Yeni bir klik ortaya çıkabilir mesela.
Evet, tabii kapitalizmden devralınan bir toplumun üzerine yeni bir toplum inşa ediyorsun. Dolayısıyla eskinin pisliği devam edecek. Yani tamamen ortadan kalkmayacak. Bir de bir ülkede bunu başlatıyorsun. Çevrendeki dünya aslında kapitalist bir dünya olmaya devam ettiği sürece bu tehlike sürekli varlığını koruyacak. Dolayısıyla bunun için önlemler alınması gerekiyor. Mesela biraz önce anlattım, Paris Komünarları da almış, Sovyet deneyimini yaratan işçiler de almış. Nedir bu? Bir bürokratikleşmenin önüne engel koymak. Yani halkla devlet arasındaki ayrımı ortadan kaldırmak için çaba göstermek. Bu birincisi seçimle bütün temsilcilerin başa gelmesi ve geri çağrılabilir olması. Bugün de seçim var ama yani 5 yıl seçiyorsunuz bir milletvekilini, istediğini yapsın, gıkınız çıkamıyor. Ancak söyleniyorsunuz.
Ama orada temsilci sizin istediğiniz kriterlere uygun davranmadığında geri çağrılıyor. İkincisi, ortalama bir işçi ücretinden fazla almayan temsilciler. Yani bir ayrıcalıklaşmaya izin vermiyorsunuz. Diyorsunuz ki işçi ne kadar alıyorsa ortalama sen de onu alacaksın. Dolayısıyla o konum senin için bir ayrıcalık olmaktan çıkacak diyorsun. Üçüncüsü de bunun sürekli bir denetim konusu olması. Yani dolayısıyla her işçinin de temsilcinin denetlemekle sorumlu olması. Ve bu şu demek aslında, herkesin geçici olarak bürokrat olabildiği ama dolayısıyla kimsenin bürokrat olmadığı bir düzen yaratıyorsunuz. Dikkat edin, burada çok önemli bir şey söylüyorum. İşçi iktidarı geçici bir süreci ifade eder. Bir geçiş toplumunu ifade eder. Yani kalıcı bir toplum biçimi değildir. Oradan başka bir toplum biçimine geçilmeye çalışılıyor. Bunun sağlayıcısı da sınıf mücadelesinin sonlanmasıdır. Çünkü işçi iktidarında da sınıf mücadelesi devam edecek. Sınıf mücadelesi kiminle devam edecek? Kapitalizmin artıklarıyla devam edecek. Yani eski egemen sınıflarla. Çünkü onlar mesela Rusya'da iktidarı geri almak için savaş örgütlediler. Rusya'yı işgale kalktılar. İçeriden kendilerine ortak buldular. Beyazlarla kızıllar arasında büyük bir savaş yaşandı. Emperyalist müdahaleler yaşandı. Şimdi bunların dışında bir yandan da sadece işte eski egemen sınıfın artıkları değil, içeride bütün sınıflar ortadan kalkmayacak ki işçi iktidarı kurulduğunda. Yani kararnameyle küçük sermayedarı ortadan kaldıramazsınız. Küçük burjuvayı. Köylülüğü kaldıramazsınız bir kararnameyle. Bunları işçileşmek için ikna etmeniz gerekir. Önlemlerle yeni bir toplum örgütlemeniz gerekir. Yani işte köylülüğün kolektif çalışmanın bir parçası olması gerekir. Küçük mülk sahiplerinin o küçük mülkleri bırakarak emekçi haline gelmesini sağlamanız gerekir. Bu da ancak refahlı olur. Çalışma saatlerinin azaltılmasıyla olur. O bireysel, bağımsız üretici olmanın kolektif olarak çalışmaktan daha dezavantajlı hale gelmesiyle olur. Ama bu yasal zorla değil. Kolektif olarak çalışmanın yüceltilmesiyle. Yani hem ekonomik olarak yüceltilmesiyle, çalışma saatleriyle yüceltilmesiyle hem de toplumsal konum olarak yüceltilmesiyle.
Peki bu ikna sürecini biraz daha açabilir misin? Yani çünkü normalde bu orta sınıf dediğimiz kesim başkasının yanında çalışmak istemez, kendi mülkünden de hemen vazgeçmek istemez. Hani bu nasıl olacak gerçekten? Ütopik kaçmasın bu.
İşçi iktidarında da sınıf mücadelesi devam edecek. Yani aslında devlet bunun için var. Yani sadece eski sistemin artıklarını baskılamak için değil, yeni bir toplum örgütlemek, onu önderlik etmek için de devlete ihtiyaç var. Şimdi bu devlet organizması ne yapacak? Eskinin devraldığı toplumsal sınıfların hepsini yok edemezsiniz ki. Yani işte mesela küçük mülk sahiplerinin mülküne el koyamazsınız. Yani bunlar toplumun önemli bir kısmını oluşturuyor. Hiçbir devrim böyle bir şekilde hareket ederek başarıya ulaşma şansı yok. Bu kitleleri ikna etmek zorundasınız. Bu kitleleri kolektif bir çalışmanın parçası olmaya ikna etmeniz lazım. Mesela köylüleri düşünelim. Şimdi bir köylü işte ineğine bakmak için, tarlasını sürmek için işte 10 saat çalışıyorsa ve onun karşılığında çok düşük bir gelir elde ediyorsa, Çünkü bunu sınırlandırıyorsunuz. Yani işte mesela satış fiyatı üzerine bir denetim kuruyorsunuz, işte vergiler sağlıyorsunuz, yanında birini çalıştırması üzerine de bazı kısıtlamalar getiriyorsunuz. Ama kolektif çiftlikte insanlar 4-5 saat birlikte çalışarak çok daha az bir emekle, çok daha az tedirginlik duyarak, bireysel varoluş konusunda kaygılar duyarak çalışıyorsa onun bir parçası haline gelmek isteyecektir. Yani özendirmek zorundasınız. O çalışma, kolektif çalışma çekici hale gelmesi gerekiyor. Bu çalışma saatinin düşmesiyle olur. Bu refah sağlayarak olur. Ve bu çalışmanın tabii ki işçilerin kendi öz örgütlenmesiyle gerçekleşmesiyle olur. Yani bir dışarıdan böyle bir disiplinle, baskıyla değil de işçilerin kendi denetimiyle, orada çalışanların kendi denetimiyle örgütlediğinde ancak bu özendirme mümkün hale gelir. Dolayısıyla hem özendirmeniz gerekiyor hem de yani o eski sınıfların devamcıları olanların yeniden böyle işte servet birikimi havasına girebilmesi için onların denetlenmesi ve sınırlandırılması gerekiyor. Dolayısıyla bir devlet mekanizmasına hem işte burjuvaziyle karşı mücadele etmek, onları baskılamak için ihtiyaç var. Hem de yeni bir toplum örgütlemekte toplumun ara sınıflarını ikna etmek, onlara yol göstermek için ihtiyaç olacak.
Tamam, bu iç zorluklardan bahsettin ama daha önce videonun başlarına doğru şöyle bir şey de demiştin. Hani bu işte bir sistem tehlikeye girdiği zaman dışarıdan da müdahaleler geliyor. Yani o ülkenin dışarısından da müdahaleler geliyor. Peki o zaman işçi devleti bu durumda nasıl bir pozisyon alması lazım?
Ya işte 1917 Ekim Devrimi sonrasında işte Birinci Dünya Savaşı'nda birbirine karşı savaşmış devletler birleştiler ve Sovyet Rusya'ya karşı savaşa kalkıştılar. Troçki önderliğinde bir Kızıl Ordu kurularak ancak bu savaş bertaraf edildi. Çok da ağır sonuçlar oldu Rusya için. Dolayısıyla kendini savunacaktır tabii ki işçi devleti ama bunun dışında aslında daha kalıcı çözüm olarak bir dünya devrimine ihtiyaç var. Yani bu böyle bir ilke değil, yaşamın bir gerekliliği olarak var. Yani çünkü sonuçta bir işçi iktidarı olarak varlığınız tehdit oluşturuyor diğer burjuva devletler için. Onu ortadan kaldırmak üzere müdahaleler olacaktır. Bu sadece dışarıdan böyle savaş şeklinde bir müdahale olmayabilir. İçeride mekanizmayı zorlamak, engellemek, tekrar eski ilişkinin açığa çıkması için de müdahaleler olacaktır. Dolayısıyla devrimin bir dünya çapında yayılması için bir mücadele gerekiyor. Bu tabii ki şey değil, yani sonuçta ne dedik? Dünya eşitsiz gelişiyor. Yani bütün ülkeler birbirleriyle aynı çizgide gelişmiyorlar. Dolayısıyla böyle parmağımızı şıplattığımızda bütün ülkelerde devrim falan olmuyor. Devrimler seri, yani işte 1917 Ekim devrimi sonrasında Almanya'da oldu, Macaristan'da oldu, bir işte sonrasında İtalya'da oldu. Yani bugün de aslında mesela bir anda bakıyorsun Sri Lanka'da bir şey oluyor, başka bir ülkede başka bir eylem oluyor. O dalgayı hissediyorsunuz ama hepsinin nihayete ermesi aynı şekilde aynı anda gerçekleşecek bir şey değil ama devrimin bir ülkenin sınırının dışına yayılması gerekiyor başarılı olabilmesi için. Burada kritik bir nokta daha var. Şimdi ne demiştik? Kapitalizm, komünizmin oluşmasının nesnel temelini sağladı demiştik emek üretkenliğiyle. Çünkü komünizm, yani aslında işçi iktidarından sonra varmak istediğimiz toplum düzeni bir bolluk toplumudur.
Artık insanın bireysel varoluş kaygısı duymadığı, zorunluluklarını, yani kendi hayatını devam ettirmek için zorunluluklar mücadelesinin bertaraf edildiği bir toplumu ifade ediyor. Şimdi siz tek bir ülkede sıkışmışken, dünya pazarı herkesle karşılıklı bağımlılığı beraberinde getirmişken, yani dolayısıyla mesela enerji kaynaklarına ulaşmakta sıkıntı yaşarken, bir savaş tehdidi altındayken o ülkede bir bolluk sağlama imkanınız var mı? Refah sağlama. Yoksulluk demek çelişki demektir. İşçi iktidarı olsa da çelişki demektir. Çelişki demek çatışma demektir. Yani Rusya'da yaşandı bunlar. Köylülükle iktidar arasında çatışmalar yaşandı. Ve bu ödünlerle çözülmek zorunda kaldı. Dolayısıyla devrimin dünya çapına yayılması mücadelesi onun varlığını devam ettirme de mücadelesi.
Peki dünyaya yayıldı. Artık yeni bir aşamaya doğru geçiyoruz. Peki bu hani komünizm dediğimiz aşamaya geçiyoruz. Peki bu nasıl bir toplum oldu?
Evet, yani işte bir komünizme geçebilmek için sınıfların ortadan kalkması lazım. Herkesin bir sınıfta birleşmesi lazım. Herkesin emekçi haline gelmesi lazım. Çünkü devlet mekanizması sınıfların varlığına dayanan, onların hani aralarındaki çelişkinin çözülememesinden kaynaklanan bir mekanizma. Onun sönümlenmesi gerekiyor ki komünizmden bahsedebilelim. Yani sınıfsız, sınırsız, devletsiz bir toplumu ifade ediyor komünizm. Komünizm yaşanmış bir deneyim değil ne yazık ki dünya üzerinde. Dolayısıyla ona dair söyleyeceğimiz her şey bir tasarı düzeyinde olacaktır. Bununla ilgili çok hoş romanlar var. Yani bu konu nasıl bir toplum açığa çıkardı diye. Ben okumalarını izleyicilerimize tavsiye edeyim. İlk kitap aslında Bogdanov, yani bir Rusya'dan bir devrimcinin kitabı. Onun Kızıl Yıldız kitabı var. Aynı Kızıl Yıldız kitabından esinlenerek açığa çıkmış Mülksüzler kitabı var Ursula Le Guin'in. Dolayısıyla ikisi de aslında komünist toplum nasıl işler konusunda bir fikir veriyor. Temel mesele ne burada? Artık insanın bir zorunluluk olarak emek üretkenliği içine girmediği, kendi çalışmasının onu özgürleştirici bir faaliyete dönüştüğü, toplumun yine böyle düzenleyici bir mekanizma oldu ama bunun devlet aracılığıyla bir baskı aygıtı aracılığıyla yürütülmesi gerekmediği, sınıfların ortadan kalktı. İnsanın işte kendini yabancılaşmış halinden sıyırabildiği, dolayısıyla yaşamını özgür bir şekilde toplumun içinde birlikte, yani bir kolektif olarak örgütlediği bir toplumdan bahsediyoruz. Almanya dolayısıyla Marx işte sabah balık tutmaya gidip işte akşam hayvancılık yapabildiği bir toplumsal düzen tasarrufu olarak ifade ediyor. Buradan anlaşılması gereken şey aslında toplumsal faaliyetleri birlikte yapacağız. Ama sonrasında insan işte zorunlulukların gerektirdiği yetkinleşmelerin dışına çıkan, kendini gerçekleştirebilecek bir kapasiteye ulaşacaktır. Bu gerçek özgürlük ortamı olacaktır.
Hatta Marx şey diyor, insanlığın tarihi asıl şimdi başlayacaktır.
Evet, hepimiz onun için mücadele ediyoruz diye.
Peki çok teşekkürler Güneş. Son olarak toparlamak için ya da son söz söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet, bence bazı kritik noktalar var böyle herkesin aklında kalması gereken bu videonun sonunda. Bir işçi sınıfının kendi kurtuluşu mücadelesinden bahsediyoruz. Yani kendi özgürlüğünü örgütleme mücadelesinden bahsediyoruz. Evet, Devrimci Parti bunun katalizörü olacak, önderliğini yapacak ama işçi sınıfının topyekün eylemin içinde olduğu, bir devrimci mücadelenin içinde olduğu ve kendisini de dönüştürdü, toplumu da dönüştürdüğü bir süreçten bahsediyoruz. Sonrasındaki toplum da aslında işçi sınıfının yönettiği bir toplum. Yani birilerinin onun adına yönettiği bir toplum biçiminden bahsetmiyoruz. Bütün yönetim mekanizmalarının işçiler tarafından oluşturulduğu, denetlendiği ve aslında işçi devletinin gerçekten devletin sahibi işçiler olduğu bir toplum biçimini savunuyor Marksizm. Bunu, yani sosyalizm deyince, işçi idare deyince bunu anlamak kritik bir önemde. Bu videoda bu meseleyi ele aldık. Umarım kafanızda yeterince canlandırabilmişimdir. Teşekkürler.
Bence oldu Güneş. Teşekkürler. Ama bu konular içerisinde daha fazla sorusu olan, merak eden varsa hani yorumlar bırakabilirler videonun altına. Onun dışında da ayrıca hani başka özellikle çekmemizin istenildiği bir konu varsa onu da çekebiliriz. Onu da yorumlara bırakabilirsiniz. Tekrardan bir videoda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere.